I don't know the answer. Sometimes life is like this dark tunnel. You can't always see the light at the end of the tunnel, but if you just keep moving, you will come to a better place.
Fear of missing out. Fırsatları kaçırma korkusu. Belki daha önce duymuş ya da bir yerlerde okumuş olabilirsin FOMO'yu. Hayır Diyebilme Sanatı kitabından alıntılayarak eksiklik korkusu. Kişinin hayatını daha iyi hale getirebilecek bilgileri, olayları, deneyimleri veya yaşam kararlarını bilmediği veya kaçırdığı hissi. Özellikle sosyal medya aracılığıyla tetiklenen fırsatları kaçırma korkusu birilerinin bir yerlerde daha iyi zaman geçirdiğini, daha çok para kazandığını ve hayatını mükemmel bir şekilde geçirdiğini düşündürüyor. Diğer bir deyişle sosyal medyada daha iyi giyinen, daha çok eğlenen, daha çok kazanan, daha konforlu yaşayan, daha kolay başaran, daha çok onaylanan, daha fazla kabul görenlere bakmak psikolojik olarak fırsatları kaçırıyor olduğu endişesine düşürebiliyor bireyi. Bu videonun konusu aslında fırsatları kaçırma korkusunu açıklamak değil. Bu korkunun bizi geliştiren ve ilerlememizi sağlayabilecek temel şeylerden biri olduğunu anlamak. Klasik bir anlatım olarak işten eve geldin ya da yoğun bir iş saati. Telefonu açıp sosyal medya hesaplarına girdin. Arkadaşların bir kafede fotoğraf paylaşmış. Birileri sinemada, birileri partiliyor, birileri deniz kıyısında, birileri harika bir akşam yemeğinden fotoğraf paylaşmış. Fotoğrafları kaydırıp duruyorsun. Sonunda telefonu kapatıyorsun. Yaptığın şey o kadar anlamsız ve sıradan hale geliyor ki o sırada. Herkes bir şeyler yaparken bomboş sıkıcı şeyler yapıyorum diyorsun kendi kendine. Ve hoş geldin FOMO etkisi. Hikaye çok tanıdık geldi değil mi? Çünkü bunu herkes yaşadı ve yaşıyor. Birçok video TEDx konuşmasında gördüğüm FOMO'dan kurtulma yollarında veya bunun FOMO etkisinden çıkma veya FOMO olmamasını sağlayacak şeyler önerilerde genelde önerilen şeyler telefonu kapatmak, uçak moduna almak, telefonu sessize veya titreşime almak, sosyal medya hesaplarını kapatmak, dondurmak gibi şeyler. Açıkçası hiçbiri anlamlı ve sürdürülebilir değil. Fırsatları kaçırma korkusu aslında bizi olduğumuz andan mutlu olmadığımızı belirten bir alarm sistemi gibi çalışıyor. Bu alarm bizi daha iyi hale getirebilecek bir sinyal olabilir. Bu hissin her zaman olabileceğini, olduğunu ve herkesin yaşadığını bilerek yaşamak bir anlamda en büyük düşmanınla barışmış olmaya benziyor. Ve bu hissi kabullenmiş oluyorsun. İnsanın en büyük düşmanı kendisi olduğu sözünden yola çıkarak kendinle barıştığın zaman, daha doğrusu kendini dinlediğin zaman, FOMO sinyaline kulak verdiğin zaman ise ne istediğini, ne yapmaktan hoşlandığını, neleri başarabileceğini, nelerden mutlu olduğunu daha net anlamanı sağlıyor. Bütün yapmak istediklerimizi yapamayacağız belki ama buna en azından bir adım atmış olacağız. Fırsatları kaçırma korkusunu tamamıyla yok etmek veya yenmek bu yüzden mümkün değil. Çünkü buna gerek yok.
Bu korku bizi geliştirecek temel şeylerden biri. Adım atmamızı, daha iyiye giden yolda bizi hareket ettiren şey bu. Kendinle yüzleşmeni sağlayacak olan şey, yüzleştiğin ve gördüğün şeyden korkmamanı sağlayacak olan şey işte bu. Şu sözü çok seviyorum. İnsan yapamadığı ama başarabileceği kadar zor olan görevleri üstlenerek gelişir. Fırsatları kaçırma korkusu aslında bize bu zor görevleri üstlenmemizi sağlıyor bir anlamda. Bu görevleri yapmak veya yapamamak önemli değil. Denemek bile insanı bulunduğu konumdan daha iyi hale getirebilecek temel şey olabiliyor. Elbette kolay olmayacak ve hiçbir zaman yolun sonunu göremeyeceğiz. Hiçbir zaman hiçbir şey yüzde yüz görünür halde olmayacak. Bu yüzden fırsatları kaçırmaktan korkma. Bir an önce fırsatları yakalamaya koyul. Nereden ve nasıl başladığın önemli değil. Bunu başarıp başaramayacağını düşünme. Yolun sonunu göremiyorsan sadece bir sonraki adımını atmaya odaklan. Sevdiğim sözlerden biri. O işin başarılmasının imkansız olduğunu bilmedikleri için başardılar.
What is your advice to overthinkers?
A quote that has helped me immeasurably, and it's from a book called um, The Horse, the Boy, the Fox and the Mole. And one of my favorite quotes out of the whole book is a boy and a horse are in the woods. And the boy says to the horse, I can't see a way through. And the horse says, can you see your next step? And the boy says, yeah. And the horse says, then just take that. All of the time we, we look at the goal, we look at the future, we look at the end game, we look at how long a journey it is, and we feel overwhelmed.
Yeah. Yeah.
Instead of that, just go, right, I'm not gonna worry about that because that, that will come. With each step, you will get closer to that. So I don't need to worry about how far away it is. What I need to focus on right now is my next step.
The reason that we experience fear of missing out is our struggle to answer essential questions. Will I be remembered? Will anything I accomplish be important to anyone? Am I loved? Does my family love me? Do my friends love me? Am I worth loving? Or summarized into one terribly simple question. Am I significant? And sometimes we just don't know the answer to that question. Am I significant? That's the cause of our fear of missing out. But I have great news. We will never be able to overcome our fear of missing out. It's not possible to get over this essential human fear, and yes, this is great news. The fear of missing out compels us to love better, to achieve greater, and to live more. The question that we shouldn't be asking is, how can I overcome my fear of missing out? The question that we need to ask ourselves is, what is my fear telling me? And when we understand the reason for why we're experiencing our fear, it can guide us to a more fulfilling life.
The fear of missing out is our natural alarm, and we can use it to make better decisions. Understand your fear of missing out and do what makes you happy. Thank you.